Videonun ulaştığı herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere Türkiye'nin ikinci büyük kanyonu olan Samsun ili Vezirköprü ilçesine bağlı Şahinkaya Kanyonu'nda yaptığımız tekne turunun güzel görüntülerinin yer aldığı küçük bir tanıtım videosu hazırladık. Özellikle merak edenler ve gelip görmeyi isteyenler için. Kızılırmak Nehri'nin turkuaz suyunun sarp kayalıklar arasında akmasıyla oluşan kanyon, Vezirköprü ilçe merkezine yirmi beş kilometre uzaklıkta yer alıyor. Yaklaşık üç kilometre uzunluğunda yer alan kanyon yüz altı metre su derinliğiyle dikkat çekiyor. Şahinkaya Kanyonu yemyeşil bitki örtüsünün hakim olduğu bir vadide kuş cıvıltıları eşliğinde huzur bulmak isteyenler için adeta bir sığınak niteliği taşıyor. Etrafında piknik, kamp alanlarının, restoranların ve kafelerin de bulunduğu kanyonda sizler de tekne turu yapmak isterseniz kırk dakika süren bu tekne turlarının fiyatı kişi başı yüz elli T L iki bin yirmi dört yılı itibariyle. Sizler de tertemiz oksijen dolu bir havada muhteşem manzaralar eşliğinde dinlenmek ve harika fotoğraflar çekmek için Şahinkaya Kanyonu'nu gezi rotalarınıza ekleyebilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.